Bugün 30 Mart 2025 Ramazan Bayramı'nın birinci günü. Şu Rebus denen bir alışveriş merkezi var. Onun arkasındaki parka geldim. Daha önce geldiğim bir park burası. Bugün hava güneşli. Karlar erimiş. Soğuktan bir eser kalmamış şu anda. Gençler dışarıda işte oturuyorlar. Şurada kaykayda kayanlar var. Akrobatik hareketler yapanlar var. Ben de bir salıncağa oturdum. Şöyle hem bakıyorum, hem izliyorum. Daha önce genelde gelip kitap okuduğum bir parktı burası ama şimdi tabii daha çimenler yeşermemiş, ağaçlar açmamış. Bir baharı karşılama ortamı var. Burada tabii bayram birinci günü yine yurt dışındayız. Yine ailemizden, sevdiklerimizden uzakta bir yerdeyiz. Ama gönlümüz, ruhumuz vatanımızda, sevdiklerimizde. Buralar ebedi istirahatgahımız veya bulmamız gereken yer değil. Bir amaç ve bir gaye için gelmişiz ama hayatta bazen böyle insan bekledikleri değil de beklenmeyenlere karşı karşıya kalabiliyor. Neyse, onurlu bir yaşam, yani mücadele etmeden olmuyor. Bu şartlar, koşullar da belirliyor tabii. Bazen insan da belirliyor ama bazen imkansızlara düşmemek lazım. Bazen kendi yapılanmamıza, kendi fikirlerimiz doğrultusunda değerli bilgileri de katarak, tecrübeli insan fikirlerini de alarak kendimize yön vermemiz gerekiyor. Çünkü gelecek herkes için hem meçhul hem ilginç hem de beklenti olan bir zaman dilimi. Böyle düşünüyorum ama buradan tabii çocuklara bakıyorum. Gençler böyle oturmuşlar. Herkes işte. <laughs> Herkesin tabii kendi dünyası, kendi kurgusu, yaşı ve beklentileri, heyecanları farklı. Evet, bizim heyecanları belki bizim de var tabii. Hayat, umut bittiği zaman zaten hayat bitmiş demektir. Umutlarımız, heyecanlarımız olacak. Ama her zaman yüreğimizde sevgi olsun, onu eksik etmeyelim. İnsan alemde hayal ettiği müddetçe yaşar diyor şair ama biz de hayalleri gerçekleştirmek için adım atalım ve kendi hayallerimizin peşine koşalım ama gerçeklerine asla asla ve vazgeçmeyelim. Yaşam herkese göre şekli farklı tabii. Herkesin beklentisi farklı. Bazen bir çocuk olmak istesin, bazen bir anne olmak istesin, bazen bir büyük olmak istesin, bazen insanları yönetmek istesin, bazen her şey olmak ama bazen hiçbir şeysin. Ama hiçbir şey olmak da güzel bir şey. O zaman dünyadan keyif almasını bilirsin. Evet, ben Mesut Subaşı. Buradan herkese bayram mesajını gönderiyorum. Saygılarımı iletiyorum. Tüm İslam alemin, tüm inananların, inanmayanların da bayramını kutluyorum. Çünkü yaşamda olmak bir bayram demektir. Sevgi ve selamlar.